Birazcık şunu çalıştırmak lazım. Geleceği biraz düşünmek lazım. Sadece anı yaşamaksa hedefiniz, o zaman ağlamayacaksınız. Tamam mı? Bizim eğitim sistemimizde şu algı olduğu sürece bunun önüne geçemeyiz. Yani e, ne yapıyoruz biz hep genelde? Bunu birkaç yerde daha, daha duymuş ve okumuştum. Çocuğun matematik dersi rezalet ama edebiyatı beş. Hep beş. Matematik sürekli bir, edebiyat beş. Hangisinden de, e, özel ders aldırırsınız? Düşük olan dersten değil mi? Matematikten. Çünkü edebiyatı iyi canım kalsın. E, matematiği kötü. Onu düzeltelim. Yanlış işte. Böyle değil. Çocuğun demek ki sayılarla arası iyi değil. Edebiyata, sözlere, şiire, gazele <laughs> yani e, ilgisi daha yoğun. O zaman bırak o çocuk o dalda yürüsün. Zorlama bunu. Bunu zorlama. Matematiği zorlama. Almıyorsa zorlama abi. Yapma. Karartma çocuğu. Çocuğun üstünde baskı kurma. Edebiyatta iyiyse o dersten özel e, eğitim aldır ki o alanda profesyonel profesyonelleşsin. Dilim dönmedi. Ben de sorun yok yani. Yani yapmayın ya. Ya birazcık düşün.